MİT ve İstanbul Emniyeti'nin Mossad'a yönelik operasyonunda son durumu konuşacağız biliyorsunuz. Bugün üçüncü gün. Yakalananların bir yandan da sorgusu devam ediyor ama hangi boyutta onlara bakacağız. Şimdi o isimlerin bağlantılarını, çalışma yöntemlerini T V yüz özel muhabiri Devrim Tosunoğlu ile konuşacağız. Devrim, hoş geldin stüdyoya.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ee, çok teşekkürler. Sadece Devrim değil tabii ki, güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ da bize yorumlarıyla eşlik edecek. Sayın Başbuğ, e, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi size döneceğim ama önce stüdyodan, Devrim'den son bilgileri almak istiyorum. Bugün zira Devrim üçüncü gün.
Evet.
Operasyonla ilgili neler biliyoruz? Elimizde neler var? Onlara önce bir bakalım. Akabinde de tabii ki güvenlik boyutunu da konuşacağız birlikte.
Ee, şimdi e, MİT'in son dönemlerde yapmış olduğu en önemli operasyonlardan bir tanesi Köstebek iki adı veriliyor.
Hı hı.
Bu Köstebek birin devamı.
Bir yandan da ledimiz gelsin mi? Tamam, bir yandan yönetmenim Altuğ'dan rica edeceğim.
Gelsin, şey, e, üzerinden konuşuruz.
Ona da bakalım.
E, gözaltında yedi kişi var.
Hı hı.
Aralarından biri e, ihraç Emniyet Müdürü. Daha önce İstanbul'da görev yapmış. iki bin, e, iki bin bir yılında Ham, Hamza Turan Ayberk.
Hı hı. Hamza Turan Ayberk'ten bahsediyoruz. Peki.
Şimdi e, Mossad'ın e, bir stratejisi var. Tüm ajanların, tüm, tüm gizli servislerin şöyle bir özelliği var.
Evet.
E, zafiyeti olan insanlara çok kolayca yaklaşabiliyorlar. Mesela ne bu operasyonda ne gördük biz? E, para zafiyeti var. Çünkü bunlara e, önce kanca atıyorlar. E, biliyorlar kimin ne olduğunu, kimin nerede çalıştığını. Çünkü bakıyorsunuz Ayberk, e, Hamza Turan Ayberk bir ekip kurmuş.
Hmm.
E, dedektiflik adı altında. Aslında e, biraz önce e, biraz sonra Coşkun Bey de muhtemelen anlatacaktır. Dedektiflik konusu aslında bir ajanlık hizmetine dönüşmüş. E,
Şimdi Türkiye'de dedektiflik konusu var mı ki?
e, şu an e, resmi resmi olarak yok, yasa dışı bunlar.
Yani böyle bir resmi olarak yok. Hı hı.
E, şunu e, şunu görüyoruz. E, emekli olan, kamuda çalışıp emekli olan veyahut da ihraç edilenler bu tür e, olaylarını dedektiflik adı altında e, bir nevi böyle bir e, süreci, süreci yönetiyorlar.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz bu dedektiflik içerisinde e, mesela T V programlarına çıkıyor. Mesela asayiş olaylarla ilgili yorumlar yapıyor. E, Hamza Turan Ayberk'i bunu e, biliyoruz. Kurduğu ekibe bakıyoruz. İhraç polisler, meslekten atılan polisler var. Çok önemli isimler var bu operasyonda. Şimdi MİT burada çok önemli bir e, yol izlemiş. E, aslında tam bir ajanlık, casusluk faaliyeti yürüten kişilere yönelik ikinci, ikinci dalga bir operasyon bu. Şimdi Mossad tarafından hı,
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Özellikle aslında İsrail, Mossad şuna dikkat ediyor. Bu şirketlerde çalışan kişilerin muhtemelen geçmiş e, hayatları ile ilgili, özgeçmişleriyle ilgili bilgiler var. Ve ondan yola çıkarak kimin zafiyeti varsa ona yönelik çalışmalar yapılıyor.
bilgiler var. Hı hı. Tabii ilk başta sen biz, gel bize bilgi, bilgi ver demiyorlar kesinlikle.
Demiyorlar. Hmm.
Bir arkadaşlık bağı kuruyorlar, bir dostluk bağı kuruyorlar. E, davetler başlıyor, e, konuk etmeler başlıyor, tatiller başlıyor. Ondan sonra asıl noktaya geliyorlar ve e, bu sefer onlardan ilgili ajanlıkla ilgili yol, e, yol izlemeleri isteniyor. Mesela e, Hamza Turan Ayberk iki bin on dokuz yılında tanışıyor e, Mossad'la. E, Türkiye masası, Mossad'ın Türkiye masasındaki kişilerle.
Nasıl tanışıyor Devrim?
E, kolay kolay değil tabii ki.
Kolay mı? Yani öyle herkes tanışamıyor haliyle.
Yani bu e, sistem şöyle, e, Mossad'ın e, ajanlık sisteminde e, önce yaklaşıyorlar. Yani e, az önce de söyledik ya, ilk başta bir arkadaşlık yöntemiyle, bir yakınlaşma yöntemiyle.
Hı. Evet. Hı hı.
Tabii o sırada kendilerine çalışan kişileri de tespit ediyorlar. Yani kim çalışabilir, kimin zafiyeti var, ne hangi yönde zafiyeti var.
Hı.
Ona bakıyorlar. Şimdi e, Hamza Turan Ayberk e, Emniyet Müdürü, e, Güngören İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapmış. iki bin bir yılında karıştığı olaylar nedeniyle de ihraç edilmiş. Meslekten ihraç edilmiş. Dedektiflik şirketi kurmuş. Yanında da bir ekip oluşturmuş.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Mossad'la iki bin on dokuz yılında tanışıyor. Mossad bunu alıyor, Belgrad'a götürüyor. Orada hem tatil hem e, ajanlık faaliyetiyle ilgili neler yapılabileceğini, ne yapılabileceğini e, yöntemleriyle anlatıyor. Çünkü Türkiye'de yapamıyorlar bunlar. Yani buluşmaları Türkiye'de gerçekleştiremiyorlar. Çünkü burada MİT gerçekten de son zamanlarda, özellikle iki bin bir yılından sonra son üç dört yıldır önemli operasyonlar yapıldı. Bu operasyonlardan bir tanesi de bu operasyon. Yani e, Türkiye'de buluşmaları gerçekleştirmiyor. İşte e, tabii bu işlerin de kazançları nasıl, e, paraları nasıl alacaklar? Ona da farklı yöntemler geliştirmişler. Mesela kripto parayla yaptıkları icraatın karşılığını alabiliyorlar.
Hı.
E, işte bu e, ekip de elde ettikleri kimler var hedeflerinde? Mesela Orta Doğulu iş insanları, e, şirketler var. Bu şirketlerle ilgili e, bilgiler toplanıyor. E, mesela e, özel yazılımları var.
Hı hı.
Konum atıyorlar, fotoğraf gönderiyorlar. Hatta araçlara bile takip ettiği kişilerin araçları takip cihazı bile yerleştire, yerleştirebiliyorlar.
Takip cihazı. Yani hedefe koydukları kişiyi aslında yirmi dört saat izliyorlar.
Evet, kesinlikle yirmi dört, yirmi dört saat izliyorlar ve an ve an e, anlık olarak da e, özel yazılımlarla, özel e, uygulamalarla o bilgileri yurt dışına, Mossad'a iletiyorlar.
Hı hı.
Şimdi ödemeleri kripto parayla yapıyorlar. Çünkü neden kripto paranın kaydını, e, kayıt düşürmemeleri için, e, sisteme e, düşmemesi için, takibi de zor olduğu için kripto para üzerinden yapıyorlar.
Hı hı.
E şimdi e, ekibine e, geçersek, arkadaşlar diğer bolu gösterirse, şimdi ekibinde çok önemli ekip.
Şimdi geçmeden şunu da merak ediyorum. Şimdi Hamza Turan Ayberk'ten bahsediyoruz ya, aslında ilk önce belge alıyorlar, belgeler ve sunuyorlar.
Hı hı.
Ee, daha sonra bu kişilerle ilgili tehdit ve şantajlara ve daha ileri boyutlara taşıyorlar olayları ama bir yandan Mossad'a yardım ederken bir yandan Filistin'le ilgili paylaşımlar da yapıyor kendisi özel sosyal medya hesaplarından.
Hı hı. On, e, şimdi e, Coşkun Bey birazdan onu muhtemelen söyleyecekler. Bunların çalışma yöntemi böyle, yani kendilerini kamufle ediyorlar bir yandan da.
Hmm.
Şimdi sosyal medyasına baktık, inceledik Ay, Ayberk'le ilgili. E, Filistin'le ilgili İsrail zulmüne karşı e, önemli paylaşımlarda bulunmuş.
Yani.
Şimdi bakıyorsunuz bu adam casusluk faaliyetine, vatana ihanet suçu aslında bu casusluk faaliyeti e, bulunmuşlar ve bunu da kamufle amacıyla o paylaşımlarını e, gerçekleştirebiliyor.
Hı hı.
Şimdi ekiplerine bakıyorsun, kurdukları ekipler içerisinde e, arkadaşlarımız onu da gösterirlerse e,
Hı hı. Bir bakalım, bir sonraki ledimizden bahsediyoruz.
bir, bir sonraki dediğimizden
Bir sonraki ledimizi açalım ee, ve birazdan da Coşkun Bey'e dönelim.
Şimdi e, yedi kişi gözaltında. E, Ayberk'in de, e, Hamza Turan Ayberk'in de başında oldu. E, e, yedi kişi gözaltında. Bu yedi kişinin içerisinden bir tane e, biri FETÖ'den ihraç polis memuru.
Uzmanı. Peki. Ama Devrim biz seninle devam edelim. Hücrede başka kimler vardı? Bu çok önemli bir konu çünkü.
Şimdi hücrenin başında e, Hamza Turan Ayberk var. E, e, FETÖ'den ihraç edilmiş e, bir polis memuru var.
Hı hı.
Operasyon esnasında evde yapılan aramada dört buçuk kilogram e, uyuşturucu ele geçirildi. Bu e, ayrı bir soru.
Yani sadece bilgi ve belge toplamıyorlar.
Bilgi belge değil, zehir de satıyor.
Zehirde. Hı
E, e, önemli bir yakalama bu.
hı.
E, mesela cinsel saldırı suçundan ihraç edilen polis memuru var. Emekli polis memurlar var, istifa etmiş polis memuru var. E, özel kadın e, güvenlik me memuru da var, özel güvenlikçi.
Hı.
E, vergi dairesinde çalışan bir aktif görevli bir memur da bulunuyor. Bunlar ne? Çünkü çok, çok önemli. Kamudan oluşan bir sistem kurmuş. Neden?
Hı.
E, ihtiyaç duyulduğu zaman kamuyla ilgili bilgi, belge sadece ajanlık faaliyeti şey için değil. Yani bir yerde e, operasyon için hazırlık değil.
Hı hı.
O yerle ilgili yapılacak, e, alınacak bilgilerin manipülasyon olarak e, sosyal medyalarda yayılacak bilgileri de işte bu ekip e, sağlıyor. Çünkü eki, ekibin e, içerisinde e, eskiden çalışmış, aktif olarak görevde çalışmış, bu işlerin nasıl olacağını dedektiflik yapabilecek kişiler de var.
Hı hı. Şimdi genellikle baktığımız zaman zaten cinsel saldırı suçu, emekli bir istifa etmiş bir polis.
Hı hı.
Yani kişiler aslında tam da Mossad'ın e, ağına takılacak isimler aslında.
Aradığı çakılar, evet.
Peki şimdi Devrim seninle devam edeceğiz. Daha çok konuşacağımız konu var bu konuyla ilgili ama Coşkun Bey uzun zamandır hatta bekliyor.
Tabii.
E, Coşkun Bey tekrar hoş geldiniz diyelim. E, kusura bakmayın beklettik sizi.
Hoş bulduk.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Birincisi FETÖ ile e, bağlantılı bir gruptan bahsediyoruz. E, bununla ilgili biraz daha açmanızı isterim. Neden e, FETÖ ile bağlantısı var ya da nasıl bir bağlantısı olabilir? Ve Türkiye'de casus yetiştirmek bu kadar kolay mı?
Eskiden kolaydı ama artık değil. Onun bir kere altını çizelim. Çünkü bunlar eski artıklar.
Hı hı.
Ee, bu eski sağda solda kalan kişiler üzerinden e, süreç yürütülmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Ama görüldüğü gibi her seferinde de enselerinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nı buluyorlar.
Hı hı.
E, şimdi FETÖ döneminde o ihanet şebekesinin e, at koşturduğu e, aylar ve yıllarda e, artık istihbarat konusunda biz öylesine bir noktaya gelmiştik ki e, dünyada espri konusu oldu.
Hı hı.
E, staja İstanbul'a gönderin, orada bir e, yetişsin diye diğer ülkelerde. Çünkü içe, hani hırsız içeride olursa kapı kilit tutmaz derler ya, işte o misal e, FETÖ'de e, bütün istihbarat örgütlerinin cirit attığı, onların e, Türkiye'de işte işbirliği kurdukları çok sayıda yapı vardı. on beş Temmuz sonrası bunun zaten birçoğu e, bertaraf edildi, halen de edilmeye devam ediyor.
Hı hı.
E şimdi bu tür e, kişiler zaten genelde, yani istihbarat dünyasındaki yöntem budur.
Hı hı.
Az önce e, sevgili Devrim de izah etti, e, bir resim çizdi, üzerine ekleyerek gidelim. E, devlete küs veya karakter yapısı böyle para, e, kadın gibi eğilimleri olan kişiler hedef kişilerdir.
Hmm.
Yani dünyanın her yerinde böyle işler.
Doğru.
Özellikle de devlete e, küs olanlar e, bu konuda kullanılmaya çok müsait yapılardır. E şimdi FETÖ e, deyince zaten aklına geldiği ortada, açıklamaya gerek yok. E, aynı zamanda da e, böyle angajı olmaya müsait e, karakterler, hele bir de bu konuyla böyle ilgi ve bilgisi varsa <clears throat> bunlar daha e, elverişli kişilerdir istihbarat örgütleri adına.
Hı hı.
Ki dikkat ederseniz emniyetle eski bağlantısı olan, emniyetten, emniyet teşkilatımızdan bir şekilde ihraç edilen veya emekliye sevk edilen kişilerin e, kümelendiği, toplandığı bir yapıyı görüyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi istihbarat teşkilatları öncelikle bu tür kişileri seçtiğinde e, sevgili Devrim'in de ifade ettiği gibi doğrudan iş yükü e, veya bir herhangi bir görevle sizi e, yükle, yüklemez. Önce bir sizi sınamak, denemek ister. Ne anlamda? İşbirliğine gidilir mi? Arka planında iltisaklı olduğun başka yer, odaklar var mı? Ve işbirliğine müsait misin? Bu sınavları geçtikten sonra yavaş yavaş e, sizi sistemin içerisine angaje etmeye çalışırlar ki üzerine konuştuğumuz kişi, yani zamanında Emniyet Genel Müdürlüğü'nde görev yapan ama daha sonra e, karıştığı birçok olaydan dolayı ihraç edilen kişide de benzer bir sürecin takvim işlediğini görüyorsunuz.
Hı hı.
Ya açıklamalar zaten bunu gösteriyor.
Hı hı.
Yani kişinin önce e, temas sağlandı. Ardından kişinin çeşitli testlerden geçirilerek ya, e, neye eğilimi olduğunun tespiti, ardından
Yani şöyle mi diyebiliriz Sayın Başbuğ, şöyle diyebilir miyiz? İki grup gibi düşünürsek birinci grup aslında daha basit işler yapıyor. Eğer bu basit işlerde başarılı olursa e, belki ikinci gruba geçiyor ve daha yoğun, daha tehdit, şantaj gibi işlerin içerisine giriyor. Hatta işin içerisinde e, zehirli madde de var.
elbette e, sevgili Oya Çebi, yani dediğin gibi bir takım aşamalardan, kademelerden geçtikten sonra e, e, bu yükselişi sağlayabiliyorsun.
Hı hı.
Ki e, az önce ifade ettik, dedik ki bu kişiyle ilgili ilk temasta basit görevler verilerek kişinin yetenekleri, imkan kabiliyeti, bu konuya ne kadar vakıf olduğu sınanıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda e, temas kurduğu istihbarat teşkilatının riski açacak herhangi bir açık e, veya bir herhangi bir farklı ilişkiler kurduğu başka yapı var mı? Bunlar da test ediliyor. Bütün bunlar geçtikten sonra e, ve e, ara küçük sınavları da verdikten sonra sizinle artık detay konuşularak nelerde, ne, nelerin nerede ve nasıl yapılacağı konusunda bir yol haritası çiziliyor.
Hı hı.
E, bir zaten soruşturma konularına bakarsanız benzer bir takviminde işte üzerine konuştuğumuz emniyet mensubuyla ilgili de yürütüldüğünü görüyorsunuz.
Yani Belgrad'a götürülmeden önce zaten bu benim bahsetmiş olduğum sınavların hepsini geçmiş demektir bu.
Doğru, doğru.
E, irtibatta olduğu kişiler, kişinin e, yeteneği, kabiliyeti ve ne kadar güvenilir olduğu, bunları geçtikten sonra Belgrad'a götürüyorlar.
Peki,
Oradaki eğitimi de geçtikten sonra.
peki Sayın Başbuğ, şunu merak ediyorum ben. Ee, özellikle mesela Hamza Turan Ayberk özelinde konuşmak gerekirsek e, vatan haini oluyorlar değil mi bunlar?
Buyurun.
Ve e, haliyle normalde bildiğimiz kadarıyla daha çok e, yurt dışıyla bağlantılı olan iş adamlarına yönelik bazı çalışmalar yapılıyor. Mesela Filistinliler gibi, Filistinli iş adamları gibi. E, ama sonuçta kendi ülkenle ilgili de böyle çalışmalar yapabilirler. E, haliyle vatan haini oluyorlar değil mi? Yoksa nasıl bakmak gerekiyor olaya?
Hiç şüphe etmeyin, hiç şüphe etmeyin. E, bu iş doğrudan vatan hainliğidir. Çünkü e, yani bu derece iş yüklenilen bir kişi, ben farkında değildim, bilmiyordum, E, işin rengi bana böyle anlatılmadı diyemez.
Hı hı. Hmm, diyemez, evet.
Çünkü mesleki tecrübesi de var, evvel bir altyapı da var. Örneğin ben emekli istihbaratçıyım.
Hı hı.
Ben bana kimin ne niyetle yaklaştığını çok iyi bilirim. Ve e, eğer böyle bir ilişkiyi kuruyorsam da onun karşılığında başıma gelecekleri de göze aldım demektir. Dolayısıyla e, bu tür olayların tamamı vatana ihanettir. Her ne bilgi sunarsan sus, casusluk büyük suçtur.
Hı hı.
Ve e, elbette e, masumiyet karinesini gözeterek e, yani çok net cümleler kurmak istemiyorum ama e, suçu sabit görüldüğü takdirde bu kişilerin gün, yüzü, e, gün ışığı görmesi zor. E, mevcut kanunlarımız bunu zaten emrediyor.
Hı.
Üstelik e, ilişki kurduğun yapı, e, Türkiye üzerinde hedefleri olan, Türkiye üzerinde kasıtları olan bir yapı ve burada her verdiğin bilginin ülkenin aleyhine işleneceğini çok iyi biliyorsun.
Hı hı.
Buna rağmen paraya tamah ederek veya bir takım makam, işte bir takım farklı e, yollara temayül ederek böyle bir işbirliğini kurman e, doğrudan casusluk faaliyetidir. Zaten bunların hepsi de ben hani o e, yakalanan, gözaltına alınana baktığım takdirde e, buradaki isimlerin hepsinin bu konuyu, bu gerçeği bildiği kanaatindeyim.
Hı hı. Peki ben şunu çok merak ediyorum.
E şimdi burada
Siz de e, eski bir istihbaratçısınız. Şunu merak ediyorum. Yani bunların motivasyonu ne olabilir? Para mı yani sadece?
şimdi istihbaratta e, böyle ilk önce kişilerin tespitinde kullanılan bazı yöntemler vardır. Mesela istihbarat dünyasında bu görev yapmışlar çok iyi bilir.
Hı hı.
Bal tuzağı diye bir tuzak vardır. Bu bal tuzağının da e, tam anlamıyla halkımızın anlayacağı lisanda karşılığı kadına zaafı olanlardır. Şimdi böylesi kişiler e, tespit edildiğinde ki kişi hakkında önceden araştırma yapılıyor.
Hmm.
Bu kişi nerede oturur, kimlerle görüşür, zafiyetleri nedir?
Hı hı.
Öyle doğrudan size gelip e, temas kurulmuyor.
Kurulmuyor.
E, hakkınızda önceden bu bilgiler derlendikten sonra eğer zaafınız kadınsa kadın, paraysa para, makamsa makam, her türlü e, zaafınıza göre sizi tuzağa düşürecek bir yol haritası izleniyor ve ondan sonra zaten sistem yavaş yavaş işlemeye başlıyor.
Peki. Hmm.
Ki e, dosyaya hakim değilim. Yani buradakilerin zaafı para mıdır?
Peki.
Yoksa farklı iş, ilişkiler midir bilinmez ama yöntem bu. Bu yöntemlerden herhangi birine takıldığınız takdirde de zaten yavaş yavaş zehir akıtmaya ve sizi sistemin içine çekmeye çalışırlar.
Peki. Ağa düşüyorsunuz. Hı hı.
Burada da bu yaşanmış benim anladığım kadarıyla.
Peki Sayın Başbuğ, lütfen ayrılmayın. Sorularım olacak tekrar size ama stüdyoya döneceğim. Devrime tekrar soracağım. E şimdi Devrim, e, tamam bu kişileri tanıdık biz. Bunlar Türkiye'de işte casusluk faaliyeti yürütüyor ama sonuçta bunlara ulaşan isimler de olması lazım.
Evet.
Kimler ulaşıyor? Victoria adında birisinden bahsediliyor. Şimdi biraz önce e, söyledik ya hani e, kadınlara mı zaaf vardı, paraya mı zaafı vardı? Bu Victoria kim? Hem ledimiz gelsin, onun üzerine konuşalım.
Tamam.
E, kadın mı erkek mi e, ya da e, ne gibi faaliyetler yürütüyor?
Şimdi az önce söyledik ya e, Ayberk'le ilgili paylaşımları, işte Filistin'le ilgili, oradaki zulümle ilgili paylaşımlar yapıyor diye.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bir kamuflaj açısından dedik değil mi? Bunu kendini gizlemek e, açısından yapıyor.
Hı hı.
İşte Victoria da aslında erkek. Yani e, kadın değil, isme bakınca bir kadın olduğunu anlayabiliyor.
Kendi kamufle etmeye çalışıyor.
Kendini burada kamufle etmeye çalışıyor. E, Victoria'yı sadece e, Ayberk e, tanıyor, Turan Ayberk tanıyor. Çünkü Belgrad'da yüz yüze görüştüklerini, e, e, görüştükleri yönünde bir bilgiler var.
Hı.
Şimdi Türkiye'de bunlar görüşemiyor. Neden? Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı gerçekten de son zamanlarda Mossad'a karşı çok büyük operasyonlar e, yaptı.
Hı hı.
Ve Mossad çok önemli ajanlarını kaybetti. Deşifre etti biz, e, Milli İstihbarat Teşkilatı. Ayrıca İstanbul Emniyet Müdürlüğü de İstihbarat Şube ve Terörle Mücadele bu sor, bu MİT'in çalışmalarını devam etti. Bu e, şahısların ilişkilerini de çıkartmaya çalışıyor. Kimlerle görüşüyor, kimlerle irtibat halinde kurmuş. Bu operasyondan başka bir operasyonda doğabilir. Yani bu büyüyebilir bu operasyon. İşte bu burada e, kimlere var?
Kim bilir Victoria'nın arkasında kimler var?
Evet, Victoria'nın şöyle e, e, Mossad'ın Türkiye masası e, sorumlusu olduğunu yönünde e, kuvvetli e, de şeyler var, şüpheler var, deliller var.
Hı.
İşte bu Victoria ile Belgrad'da e, yüz yüze görüşüyorlar, e, görüşüyor Ayberk. Orada bilgileri, ne yapılacağını, ne edileceğini, e, tabii bunlar e, Türkiye'ye gelemedikleri için e, sürekli de görüşmeleri gerekiyor.
Hı.
E, bunu görüşmeleri için de online e, veyahut da e, bir yazılım üzerinden, bir uygulama üzerinden haberleşme sistemleri de var bunların.
Hı.
Bu haberleşme sisteminde şimdi e, aslında e, en büyük buradaki delil olacak şeyler operasyonda ele geçirilen dijital materyaller. O dijital materyallerden e, girilen bütün e, sistemin e, kayıtları yer, yer alıyor.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim, em, e, emniyette ifadeleri e, devam ediyor. Yarın adliyeye sevk edilecek. İfadelerine çarpaz sorguya alındılar çünkü e, susma haklarını kullandıklarını öğrendim. Çünkü isnat edilen suç çok ağır e, ve ne yaptıklarını da e, bilmeme ihtimali e, Coşkun Bey'in söylediği için bilmeme ihtimali biliyorlardır.
Yani emniyetçi oldukları için, emniyetten oldukları için hepsini biliyorlardır. Neyle karşı karşıya kaldıklarını.
Coşkun, e, Coşkun Bey'in söylediği gibi de bunların bu konu içerisinde bilmiyoruz deme hakları yok.
Hmm.
E, yani bir şüphelenme e, istihbarat e, istihbarat açısından şüphelenmeleri gerekiyor.
Hmm.
Çünkü eski polisler bunlar.
Tabii.
E, şimdi bakıyorsunuz ki bu Victoria ile ilgili e, sır perdesi e, bence ilerleyen günlerde daha aydın, netleşecek, aydınlanacak.
Netleşecek. Şimdi Devrim, ben şunu merak ediyorum. Ee, özellikle Victoria diyoruz ya, mesela Türkiye ile ilgili kişi hep Victoria mı oluyor acaba? Ee, yoksa bu kişiler değişebiliyor mu? Ya da Victoria her irtibat kurduğu kişi de bir gün Victoria, bir gün başka bir isimle mi falan karşımıza çıkabilir?
E, mesela şöyle, tabii ki e, sadece Victoria yok. Herkesin bir hücresi vardır. E, ajanlık sisteminde herkesin ayrı bir sistemi vardır.
Hmm.
Mesela sizi Victoria olarak bilebilir, beni Victoria olarak bilebilir. Başkasına farklı bir isimle görünmüş olabilirler. Çünkü çoğu zaman da e, çok güvenmedikleri kişilerle yüz yüze görüşmüyorlar. Yani yüz yüze kendilerini deşifre etmiyorlar.
Deşifre etmiyorlar.
Bu yani casusluk faaliyeti aslında e, e, detaylı incelenecek. E, önemli bir konu. Ee, şimdi bu insanlar polis, bunların casus olduğunu, bunların casusluğa hizmet ettiğini bilmeme ihtimalleri yok.
Hı hı.
Mesela Victoria ile ilgili sadece bir Victoria değil, Türkiye masası Mossad'ın özellikle son dönemlerde işte e, Türkiye'nin gücü, e, bölgedeki ağırlığın e, sebebiyle e, çok önemli e, saldırılarda bulundu. Ama MİT bunlara karşı gerçekten de büyük operasyonlar e, yaptı ve artık Türkiye'nin öyle ajan cenneti olmadıklarını gösterdiler.
Hı hı. Hı. Peki, şimdi e, Sayın Başbuğ, size hemen dönmek istiyorum. Mossad'dan bahsettik. Mossad'ın Türkiye'deki amacı ne? Neden Türkiye'de? Neden işte e, bu kişilerle irtibata geçip e, bu tarz operasyonlar yapmaya çalışıyor? Neden Türkiye'de faaliyet göstermeye çalışıyor? Amacı ne?
Şimdi e, Batı dünyasının özellikle emperyal yapının en büyük hedefi Türkiye, yani Anadolu.
Hı.
E, Batı şu gözle görüyor, Türkiye'yi kontrol altında tutarsak, <clears throat> Türkiye'yi bir şekilde e, faaliyetlerini engelleyecek noktaya getirir, yöneten bir e, pozisyona kendimizi konumlandırırsak, e, bize yönelik en büyük tehdidi de bertaraf etmiş oluruz.
Hı hı.
Mantık buna işliyor. E şimdi bir de son dönemde e, Filistin'de yaşananlar ortada. Türkiye'nin İsrail'le ilgili tepkileri de ortada. E, ve İsrail'in bana göre şu an dünya e, gündeminde sorgulanmasının ve e, bugün Filistin meselesinde dünyanın göstermiş olduğu hassasiyetin e, temel kurucusu Türkiye.
Hı hı.
Dolayısıyla hatırlarsan bu süreç içerisinde Mossad şöyle bir cümle kurdu, haddini aşan. E, yakında dedi Hamas e, terör örgütü elemanlarına, tırnak içinde söylüyorum onların ifadesiyle, e, operasyonlar gerçekleştireceğiz. Bunlar dedi Lübnan, Türkiye ve e, Katar'da dedi yapılan e, operasyonlar olacak dedi.
Hı.
Biz de hemen tepki verdik, dedik ki o artık eskidendi, geç onları aklını başına topla dedik devlet olarak.
Hı.
Şimdi niye böyle bir şey söyledik? Çünkü evvel dedim ya FETÖ döneminde at koşturulan bir süreç işledi diye.
Hı hı.
O Türkiye'yi hala özleyen, hayal eden veya o Türkiye'nin hala olduğunu zanneden bir akıl ve mantık var.
E, bu ezberi bir türlü kıramadılar. E şimdi dikkat edin, FETÖ bağlantılı bir kişi çıktı ki e, şu özelliği de e, özellikle belirtmek isterim yapılanı.
Tabii.
E, az önce sevgili Devrim ifade etti. E, kişi İsrail aleyhine, Filistin lehine paylaşımlarda bulunuyor. Bu bir kamuflaj yöntemi dedi. Dikkat edin, on beş Temmuz sonrası meydana çıkıp FETÖ'ye en büyük lanetleri okuyanlar içerisinden birçok FETÖ mensubu eleman olduğu tespit edildi.
Hı hı.
Aynı akıl, aynı mantık. Bakın hiç değişen bir şey yok. Çünkü küresel çete dediğimiz çete dünyada bir aklı işletiyor ve her ülkede de benzer yöntemlerle süreç yürütmeye çalışıyor. Bizde de bunu zaten şu an örneğini görüyoruz.
Hı hı.
E şimdi bu kişiler e, İsrail'e çalışıyor, Mossad'a çalışıyor. Mossad bunlardan ne talep ediyor? Bir, öncelikle İsrail karşıtı kişi, kişiler, kurum ya da teşkilat, şirket, yapı neyse artık onun adı. Bunlarla ilgili istihbari çalışma yapmak istiyor Mossad ve bu kişiler üzerinden yürüyor süreç.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Orta Doğulu olup e, Türkiye'de faaliyet gösteren şirketler, Orta Doğulu olup burada ikamet edenler, bunlar hakkında e, bilgiler, e, ikamet bilgileri, kimlik bilgileri, neler yaptığı gibi birçok husus hakkında da Mossad bilgi sahibi olmak istiyor. Şimdi Mossad'ı dünyada istihbarat teşkilatları hep kıyaslanır, karşılaştırılır. E, karşılaştırmada da Mossad'ın ismi çok geçer. Ha, bunun e, çok büyük bir yüzdesi köpük, onu söyleyeyim.
Evet.
Zaten olduğu ortaya çıktı. Ama hani bu Mossad'ı tamamen yere vermek de değil.
Hı.
Onun da bir ağırlığı var. E, bu ağırlığın da temel e, çıkış noktası şu sevgili Oya Çebi. Dünyanın her yerinde en yaygın e, ırk Yahudilerdir.
Hı hı.
Yani bu herkes tarafından bilinir. Nereye giderseniz git muhakkak bir Yahudi yapılanması veya bir Yahudi yerleşkesi, Yahudi e, kimlikli kişilerin olduğunu görürsün.
Hı hı.
Mossad'ın işte en büyük gücü bana göre e, bütün bu kişileri hep kendi e, sistemi içerisinde kullanması. Ancak burada ideal olan o değil. İdeal olan e, hedef ülkede kimse, ki şu an Türkiye'yi konuşuyoruz, hedef ülke Anadolu'muz. Burada yerli olan ama kendine müzahir, kendinin angaj edebileceği kişileri devreye sokmak. Çünkü sistem ele geçtiği an geriye doğru zincir gibi hepsi gelir e, ve bu da örgüt için, teşkilat için büyük risktir.
Peki.
O nedenle hep emniyeti ön planda tutarlar. İşte bu bilgileri derlemek için Mossad Türkiye'yi hedef seçti. Bu bilgilerle mu, e, muhtemelen e, hani uygun ortam bulduğu an kendine düşman olan veya İsrail aleyhtarı kim varsa devre dışı, sistem dışı bırakmak birinci hedef bu. İkinci hedefte de Türkiye'de olan biteni e, sürekli takip ve gözetim altında tutmak.
Takip etmek. Evet, çok haklısınız. Peki.
Yani amaç bu. Bunlar, bunlar nedeniyle bu faaliyetler yürüyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Coşkun Başbuğ bizimle birlikte olduğunuz ve değerlendirmeleriniz için. Efendim, güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine değerli katkılar için ama biz stüdyoda devam edeceğiz. Şunu son ledimiz de gelsin Devrim ve onu da <clears throat> senden dinlemek isteriz.
Evet.
Çünkü MİT'in biraz önce de Sayın Başbuğ bahsetti. Mossad'a yönelik operasyonları çok önemli. Senden dinleyelim mi o süreci?
E, şimdi Oya şöyle, e, bu operasyon, yani diyoruz ya Orta Doğulu iş insanları ve şirketlere yönelik.
Hı hı.
Şimdi bunun garantisi yok. Bir üst level olursa Türk şirketlerine yönelik, ticaret yapan şirketlerle ilgili, savunma sanayisiyle ilgili iş yapan, e, üretim yapan şirketlerle ilgili önemli bilgiler alıyorlarsa bunun garantisi yok.
Tabii ki. Hı hı.
E, MİT ve İstanbul Emniyeti yerinde ve zamanda bir operasyon gerçekleştirdi. Şimdi, şimdi şöyle başlayalım bu operasyonlar. Aslında e, daha önce de operasyonlar vardı Mossad'a yönelik.
Hı hı.
İlk operasyon iki bin yirmi bir yılında e, e, Muteni operasyonu ismiyle verilen bir operasyonda. O operasyonda yirmi dokuz kişi aldı. Bu neydi? Çok önemli. Çünkü Filistinli bir genç yazılımcı onların demir kubbesi dedikleri o e, güvenlik açığını buldu ve o de, demir kubbe ile ilgili zayiat verdirdi ve İsrail Mossad ajanları bu gencin peşindeydi. Türkiye'deydi, Malezya'ya gitti, Malezya'da da peşinde oldu. İşte Mossad'ın attığı her adımı MİT takip ediyordu. O genci orada Mossad elemanlarının elinden kurtardı ve e, Türkiye'ye getirdi. Bunlara nasıl ulaşıyor mesela? E, nasıl e, Mossad kendine yaklaştırıyor? Aslında e, iş ilanlarıyla o gençleri daha büyük şirketlere çalıştıracak yönüyle iş ilanları vererek bunlar kendine çalışma ağlarını düşürmeye çalışıyorlardı.
Evet. Peki.
İşte iki bin yirmi iki, yirmi bir yirmi iki yılında otuz dokuzu Türk, elli sekizi yabancı, doksan yedi kişi alındı. Bu e, Neoplaz operasyonuydu.
Hı hı.
iki bin yirmi üçte Nekbet operasyonu yapıldı. Bu da çok önemli operasyondu. Burada da dedektif var. Orada da e, dedektiflik yapan e, Selçuk Küçükkaya isimlinin ekibi deşifre edilmişti. Mossad'la adım adım e, çalıştıklarını tespit edildi.
Hı hı.
iki bin yirmi dörtte iki operasyon gerçekleştirildi. Köstebek bir ve e, Köstebek iki operasyonları çok önemli operasyonlar bunlar. E, şimdi o ajanların bu hücreleri deşifre edildi.
Hı hı.
İstanbul Emniyeti ve MİT birlikte bu operasyonu gerçekleştirerek başarılı bir operasyona imza attılar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Devrim.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten iki bin yirmi bir yılından itibaren belli ki Mossad'ın Türkiye'de hiçbir planına izin verilmiyor ve verilmeyecek.
İzin verin, evet.
Biz bunu e, çok net görüyoruz bu operasyonlarla birlikte.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Olayı anlamamızı ve kavramamızı sağladın ama şöyle bir gerçek var. İfadeler e, olacak, adliyeye sevk edilecek.
Evet, yarın.
Haliyle daha önemli bir kısım bundan sonrası için bizi bekliyor. Tekrar konuşacağız Devrim. Çok teşekkürler katkıların için.